İkindidir sularımın biatı. Elini öptüğüm gün ustası. İnci döküp gittiler keçiler. Siyah bir ses bırakarak arkalarında. Şaka yapıyormuşçasına hayata alışan oğlaklarıyla. Yazın Dicle kıyılarındaki kuma gömülen eşekten daha çok ne var güldürecek çocukları. Görmezlikten gelecek babaları eşek kurumuş bir Dicle'nin yankısı gibi. Bütün bir Orta Doğu demekti. Okuyanlar okumuştur eşeğin boyun çizgisinde oğul yazısını. Kadın oğlundan alamadığı mektubu yani. Eşektir bilen meşe yapraklarındaki yalancı kudret helvasının anlamını. Koyunların ikindisinde eşek de gitti. Kasabadan o meşhur ölü de geçti. Testiler sokaklara boşalttı gizli bir seheri. Bu ölü hangi batmış imparatorluğun bayrağı? Götürülüyor yalın kat bir müzeye, Yerebatan sarayına. Alınarak tekbiri yeraltı camiinde benim ben, ben Hızır, Çankıranım ben, hamam soğutan, görklü bakışlara gece aralayan, yumurtada bekleyen, kafataslarını koruyan bahçelerde, Hıdrellez pikniklerinde ateş avcısı bilge develerin öfkesini gün batımlarına taşıyan, yaşlının gençliği gence genç. Çığ yuvarlayıcısı, kaya atıcısı, dağ bölen depremin özü, şimşek mayası, hardal kokusu, çekirge sabrı, arı vahyi, ölü etkisi. Bitişik odadaki boşluk, cihan savaşlarının ilk başyazısı, İlk insan, son türbe, ben Hızır. Ey kadın, sana fısıldayacaklar muştu sana. Tutunacaksın doğurmamış bir anne gibi hurma ağacına. Çölün içinden yükselen bal ve çekirge karışımı. Deve duyarlığıyla yüklü serapsız heyemullallah. Ey kadın, sana fısıldayacaklar muştu sana. Sen ki yoruldun çamaşır yıkamadan bir ırmak kıyısında. Çok güneş alan, artan ışığı mağarana vuran o yumuşak sudan öğrendin öğreneceğini muştasan.
O sade giyimli yaşları belirsiz bilginler ki eski kuşakların türlü dilini konuştular da sen bir tek kelime konuşamadın yıllarca. Sağ duvar konuştu, sol duvarla. Su hurmayla, ay keçilerle, koyunlarla. Sen bir sam halinde konuştuğunu sandın içindeki çocukla. Her dil senin için çağdaş oldu. Ölmüş olan en eski İbranice, Hititlerin ve Himyerilerin dili. Sonra şölen bitip bütün diller çekilince için bir nar gibi kızardı o sessizlikte. İşte o vakit çocuk doğuran kelime geldi. Doğmadan konuşmayı öğrenen insan geldi. O doğmadan seninle konuşan bir erdi. Uzun bir kıştan sonra gelen ilk gün ışığı gibi. Uzun bir sessizlikten sonra gelen o ilk kelimeyi bir insan gibi, bir er gibi gören, karşılayıp konuklayan kadın muştu sana. Ateş almış, günü geçik, resmi yapraklar gibi. Bir dağ ucuna yığılmış o kent ki seni en çarpık bir düşmanlıkla karşılamaya hazırlamakta. Öyleyse ey bir kelime doğuran kadın muştu sana. Yankı yapan kutlu kadın muştu sana. Bir meleğin bir sözünden gebe kalan kutlu kadın, ayrılığın şiddetinden gebe kaldın. Aydınlığın artışından olduysa artık çıkabilirsin Temmuz öğlesine. Ama 3 gün yüce bir oruca borçlandırıldın en çok konuşman gerektiği anda. Ayazmaların aynasında boy gösteren diş budak ormanı gibi azgın bir kalabalık. Önünde o ulu konuşmanı yapacakken bir yaratılış susmasına adandın. Yalnız işareti serbest bıraktın. Doğurman cinsinden bir oruca başladın. Çocuk erdi, su durdu. Muştu sana. Hadrianus'un kütüphane mermeri çeşme oldu. Aydınlık bir kuşluk kitabına. Çocuğun mucize alfabesine, loş aralıklarda, gümüş tabaklarda. Pirinç ayaklayan komşu kadınlar sanatına ki ay ev önlerinde. İğdelere batardı alacakaranlıkta, alacakaranlıkta muştu sana.